Merhaba arkadaşlar, ben Arda. Outlast'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. İnşallah kameram gözüküyordur. Ee, hatırlarsınız arkadaşlar, en son kütüphane gibi bir yerde kalmıştık. Heh.
Don't need any
Aynen bak burada kalmıştık.
some, some
Buradan sonra ne yapacağımızı ben arkadaşlar buldum. Mersem buradan geçeceğiz. Ee, burada bir geçiş vardı la. Heh. Bakın buradan böyle. Çünkü kalmıştık biliyorsunuz. Böyle gidiyoruz arkadaşlar. Bakın heh.
If we did, we could be our goat.
Şu yerden giriyoruz. Ee,
What are you talking about?
buradan da böyle giriyoruz.
Hear himself talk. We need a goat. There's reason.
Yeni öğrendim bu arada bakın.
To bear our guilt.
Kalktık abi. Devam ediyoruz. Gördüğünüz olduğunuz gibi. Bu arada bir şey söylemek istiyorum. Dedi Launcher güvenilir mi arkadaşlar? Ee, size sormak istedim. İndirdim ama gene de şüpheleniyorum her türlü. Bir sormak istiyorum. Eğer Ladder Launcher'dan tövbe bismillah ne oluyor? Eğer yedi Launcher'dan indiren varsa söylerse çok mutlu olurum. Bir sorun oluyor mu? Bir sıkıntı çıkıyor mu diye. Devam edelim. Burada bir şey yok. Dümdüz devam edeceğim bu arada. Onu. Bu ne lan? Ama burada. Ne oluyor oğlum? Ay senin ben o yüzünü s**. İbne oğlu ibne. Hayvan. Bu ne, buradan mı gideceğim? Abi her yerden geçiyorum. Ananı s**. Ah.
Inside the walls! Kill him!
Ne lan böyle? Backrooms'a düştüm. Ne oğlum, ben nasıl geldim buraya? Aha. İt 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 it. Oğlum. Sen niye yattın yere, kalksana. Öyle gideceğim. Ne abi? Ne lan? Ben yukarıya çıkıyorum.
There's a, a, a leak.
Devam ediyor, devam ediyor. Tamam tamam.
Water.
Ben bir yer yok. Nereden gideceğim, buradan mı? Tamam. Abi böyle bir gerginlik yok ya.
You wanna shut him up? More than anything, we have a
Yok, oraya da tutamayacağım.
You hear things. The water time.
Ah.
Drill a hole in anything. The hell I hear things.
İlerlememiz.
The lot of you may as well be a pile of whelped possum. Tiny and pink and deaf and blind. Go find yourself a
Ondan sonra
cowards and idiots.
geçiş varmış.
Abi. Ya yemin ediyorum adam akıllı bir yol gösterse bu oyun şaşıracağım. Vallahi de şaşıracağım, billahi de şaşıracağım. Oralara buralara sokuyor bizi ya. Nereden aklıma geldi Outlast oynamak yemin ediyorum ya. Şuna bak. Oradan geçsem ne olacak? İşiniz gücünüz sov arkadaş ya. Ha, oradan geçsem ne olacak yani? Soktuğu yerlere bak oyunu bizi ya.
There he is. What do you think?
Var ya her yer birbirine benziyor anasını satayım. Ha bulmaca çöz, ha şunu yap, ha bunu yap. Başka yaptığımız bir şey yok zaten. Sen nereden çıktın buradan? Yürü git. Manyak psikopat. Hay Allah'ım yarabbim. Allah'ım. Açılmıyor. Sik. Low. Tamam. Abi çıkma karşıma Allah için yeter artık. Haydi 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 haydi. Ah. Ben nereden nereye gideceğiz ya? Filmi alayım. Böyle gideceğim. Vay ibne oğlu ibne. Tamam. Burası açılmıyor zaten. Ee, nereden gideceğim? Böyle. Lütfen karşıma çıkma. Böyle atladım. Ananın senin ananı babanı s**eyim senin. Gelme. Ha, gelme, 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 gelme. Ah. Ah. Lan. Lan panikten oraya atladım. Ayağı kırıldı adamın.
Tell me you're okay. I hate to think of you suffering without me.
Why would you do something like that to yourself?
Lan ibne.
Rather die than be with me.
İbne seni ibne gay. Göt veren ibne, ben erkeğim. Ne oluyor lan? Hassiktir gidiyoruz. Allah. İbne ya ibne, yemin ediyorum ibne, herkes kafayı yemiş ya. Ayağım kırıldı. Bunun yüzünden ya. Tamam. Bilmiyorum. Oğlum satayım salmıyor ya.
The smell of my love's arbor. Darling, can't hide from me. You made yourself a gift for me.
Ne yapıyor lan bu?
A delicacy to be unwrapped and unwrapped again and savored.
Lan? Lan? Oğlum illa bir dolaba gittim. Ne oluyor lan? Gene öldük kesin. Nereye getirdi?
Here, darling, this will help you relax.
Hayda. Kesecek bizi ortadan ikiye kesecek yemin ediyorum. Ne oluyor? on iki saat sonra. Ne oluyor lan? Abi bakmak istemiyorum ben. Bakmak istemiyorum.
Darling, I need you to try to bleed less.
Siktir.
I know the fairer sex often endure the same wounds with more suffering, but you really need to make an effort.
Ananı satayım. Adam oha oha adamın siki taşağını kesiyor. Ananı avradını sikeyim. Oha oha çocuklar görmesin burayı. Dur şöyle kaydırayım, gör, görünmez.
No, I'm so sorry.
Özür diliyorum ya. Öldürdün adamı, ne yapayım? Neyini özür diliyorsun? Öldürdün adamı. Yeter. Vallahi yeter ya. Bu ne abi?